Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlerle bugün Belirsiz Nesne'de The Way of the Life, yani hayatımın yolunu oynayacağız. Bu neymiş? Ha, şey, about. Back'e basayım. Yani geri dönelim. Evet, ben de oyunu şey, ilk defa oynayacağım. Steam'de oynaması ücretsiz oyunların başında geliyor. Ha, oynayalım. Ha, merak ediyorum. Sanırım zaten tek şu adama tıklamak dışında yapılacak bir şey yok. Evet, bakalım yürüyelim. Hmm, böyle geçemiyoruz demek ki. Hop, çarpmayın dayı. Dayı alo. Bak, kaldırımda yürüyen insana çarpılmaz. Ayıptır. Hmm, oyunun amacı ne acaba? Arkadaş hani oyuna bakmıştım. Şu an galiba grafikleri ben Fantastic'in bir altına aldım. Neden o kadar aldım bilmiyorum. Zaten elli altı megabaytlık bir oyun. Ulan içimden acaba optimizasyon sorunu mu vardır diye düşündüm. Bu arada bu ne? Ben buraya patır kütür daldım da. Ofis diyor. Hayatımızın yolunda ofise gittik. Allah Allah. Ne güzel baş sallıyorsun sen. Sen, sen bir şey yapıyor musun? Yapmıyorsun. Hmm. Aha, aha. Bir dakika. Bir sorun. Bu Allah'ıma kitabıma çok oyun yavaşladı. Arkadaş böyle yaşlılık mı olur? Adam sağa sola iki saatte bakıyor. Ha, karşıdan karşıya geçelim. Aha, ezildik. Ne oldu ya? Ulan yaşlı birine ezmeye utanmıyor musunuz haylazlar? Arkadaş adam şu an öyle bir gidiyor ki gidemiyor da. Neyse ben bekleyeyim. Ne olur ne olmaz. Güvenemedim şimdi. Siz muhtemelen bundan sonraki araç duruyordu. Evet, durdu. Galiba bu sefer yaşlı biri olduğumuz için ne, ne? Güçsüz hissediyorum. Biraz dinlenmeliyim. Evet, dinlendim mi şu an? Allah Allah. Galiba dinlendin herhalde. İlginç. Arabalar geçsin, geçiyor. Siz de geçiyorsunuz. Başka bir tane daha gelmeden bunlar duracak galiba. Evet, durdular. Ne haber hacı dayılar? Olayınız ne sizin? Hacı, alo, burada ne oluyor? Ben niye böyleyim derken hmm, şimdi çocuğa geçtik. Uhu. Evet, çocukla işimiz güzel. Oturma yok bu sefer. Evet, bir adam için hop space'te zıplıyor muyuz? Arkadaş bu nasıl bir zıplamadır? Allah tırsın. Aa, düştüm. Evet, düşünce baştan başlıyoruz.
Arkadaş çocuk olarak sen nasıl zıplıyorsun ya? Allah Allah, zıplayamıyoruz ya. Space'e şöyle bir kere basınca zıplıyor. Tamam, bir kere bastık. Hop. Önce zıplayıp aa, Allah Allah. Bak şimdi. Geliyorsunuz buraya. Zıplıyorsunuz, ilerliyorsunuz. Zıplıyorsunuz, ilerliyorsunuz. Zıplıyorsunuz, ilerliyorsunuz. Zıplıyorsunuz, ilerliyorsunuz. Burada bunlar ne ya? Arkadaşım arabalar daha güvenliydi. En azından daha anlaşılırdı yani. Hop. Ne oluyor lan? Bir şey... Allah Allah. Neyse şöyle zıplamaya devam edelim. Çok az bir yolumuz kaldı. Hissediyorum. Geldik sayılır. Hop. Aha. Bu ne ya? Çörek. Çörek mi? Donut mıydı bu? E. Şimdi buna geri mi döneceğiz? Hadi dönelim. Dayılar ben sizi sevmedim yalnız ha. Böyle robot gibi geliyorsunuz. Hani bir de çarpıyorsunuz utanmadan, özür de dilemiyorsunuz. Yani cidden ayıp denen bir şey var. İyi, yazıktır. Hop. Lan gelmeyin üstüme. Gelmeyin. Gidin. Allah Allah. Buraya gidebiliyormuşuz. Gidiyoruz. Gittim. Adamın içinden, ha, adamın içinden geçemiyorum. Grafik motor orada bir şey var diyor bana. Geçemiyorum. Güzel. Ha, gene burası açıldı. Şöyle. Böyle. Evet. Bugün arkadaşlar saçma oyun köşemizde galiba sonuna geldik. Yapacağımız başka bir şey yok. Oradan oraya karşıya geçmekle yetindik. Aradığımız mutluluk bu muydu bilmiyorum. Ama merak edenler oynayabilir. Zaten ücretsiz bir oyun. elli megabayt bir oyun. Oynadıktan sonra hatta silin. Güncelleme falan gelirse ne olduğuna bakmayın. Grafikleri gördüğünüz gibi zaten böyle değişik. Oradan oraya zıplamalı. Yani açın bilgisayarda sortlar örneğin belki daha iyi olabilir. Emin değilim. Fark etmez. Yaşlı amcam biraz yalnız sıkıntı hareket ettirirken onu bir uyarayım. Onun dışında bir sorun yok. Keyifli oynamalar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle.